Herkese selamlar arkadaşlar. Clash Royale'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi desteği bayağı geliştirdim. Bayağı bayağı geliştirdim. Efsanelerim var artık. Efsaneviler. Bunlar bu seviyede açılıyor. Efsanevi sandıklar. Kaç tane? üç tane açtım. Zaten ikisini yayınlamıştım. Geri kalanı da şey yaptım zaten. Bunu on iki seviye yaptım. Bu on seviye. Bunlara param yetmiyor. Bunları yükselteceğim de yükseltemiyorum. Neyse girelim bakalım teke tekte bir maça. Çok uzatmadan. Oo, adını okuyamıyorum. Ah be. Bir tane daha vursaydı güzeldi. Oğlum yer mi lan Anadolu çocuğu? Ananı satayım, yedik. Beyler yedik. Çok pis vurdu ya la. Bu arada, bu arada adam güzel oynuyor. Hadi oğlum vur. Yavrum benim. İki kulesini de bayağı indirdik. Adamın pek şansı olduğunu zannetmiyorum benim karşımda. dokuz seviye zaten ya. Ezik bir şey. Aslında adamı rencide ediyorum ya. Kule alır mısın lan? Adam ne oldu adam? Ananı satayım. Ya sıkıntı yok ya. Bunları indiririz hacı. Ayda bak şu donmaz çok kötü ya. Ama okunu geciktirdi. Ben de bir kulesini aldım. Buradan da iyi gideceğiz şimdi. Kulesini de alırız. Hadi oğlum. Çok güzel büyücüsünü aldık. Bir güleyim mi adama? <laughs> Diye. Keşke senin gibiler hep karşıma çıksa da bütün maçları kazansam. Gerçi hep kazanıyorum arkadaşlar. Yalan olmasın. Tek tek maçlarımı gösteririm size, full kazanıyorum yani. Adam buraya baskı yapacaktır büyük ihtimalle. Kuleyi almaya çalışacak. Hmm, büyük dev. Dev iskelet. Ben bitirdim lakin onu. <laughs> Yallah evine hadi bakayım.
Ya bana bolca para lazım ya. Çünkü üç bin beş yüz lirayla olacak şey değil ya. Bu arada bakın elmas sandık gelecek. Bu arada nereden bakılıyordu ya şeye? Şuradan mı? Heh, buradan. Kazanan savaşlar iki yüz yirmi iki. Buradan değildi galiba ya. Savaş günlüğüne. Heh. Bakın arkadaşlar full kazanmışım, görüyor musunuz? Zafer, zafer, zafer. Teke teklerin hepsinde zafer. Neyse çok göstermeyeyim, gözlerim kamaştı. Evet, şu elmas şeyi alalım artık. Elmas sandığı. on seviyeye geldi. Sıkıntı çıkartabilir. Ay namussuz. Sıkıntı yok. O da atacak büyük ihtimalle şey. Onunu satayım. Sıkıntı var galiba. Yok yok ya. Bizim on iki seviye çok güçlü harbiden. Harbi çok güçlü diyorum bu arada. Elinizden geliyorsa on iki seviye prense abanın yani. Bak ya. Çocuk musun kardeşim? Hiçbir şey yapamadım bana. Hiç. Şuradan iskelet ordusunu gönderelim. Oho, prenses vurmasın. Allah kahretsin lan. Nasıl bir kütükmüş ya. İksiri birikiyor. sekiz. Eh, atalım bir on iki seviye cadı. Bir tane goblin. on seviye. Kıyamam sana. Kıydım bile. <laughs> Seni kıyma yaptım da sıçtık ya. Neyse ana kuleyi alsın da. Ee, galiba sıçmış olabiliriz. Aa ya çok güzel, çok güzel, çok güzel. Valkyrie alması çok güzel oldu gerçekten. Ben şu ejderhayı durduralım. Bakın şu, şu okçu büyücü de çok güzel ya. Alan temizliyor. Biraz az vuruyor ama var ya. Biraz az vurmasa çok güzel olacak. Şuraya da cadıyı attık.
Artık o Valkyrie'yi geçeceksin kardeşim. O Valkyrie daha hiçbir şey yapmaz. Adamın şu an içinden geçmeye gidiyoruz. Hazır mıyız? Bir tane de alev topu atayım. De sevinelim. Hey diye. Rakipler birer birer diz çöküyor. Hadi bakalım, inşallah bu savaştan sonra alacağız o elmas şeyi. Elmas sandığı. Nick Hill. Selam Nick Hill. Bol şans diyelim. Onu istemiyorum. Buna vur. Sen de goblin fıçısı. Adamsın. Çok güzel vurduk bu arada kalesine. Onu al, adamsın. Ya niye kuleye attın? Hıyar. O kadar adam attık oraya. Onun nikahı bu arada. On üç seviye ne oğlum? Bu bizi aşar baba. Bu bizi aşar. Onun seviyeye bakar mısın? Ölmüyor ya. <laughs> Olsun, bizim genel kartlar zaten on iki seviye olduğu için pek bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum ya. Bol şans. Şimdi şuraya büyülü okçuyu atalım. Oğlum baksana ne kadar az vuruyor ya. Çok az vuruyorlar ya. Büyücü ne kadar sağlammış lan. Onun seviyesi bayağı sağlammış bu arada. Güzel. Lan bir sal da bir alalım be adam. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya sıkıntı yok, vursun kuleye ya. Bu arada çok sağlam gideceğiz şimdi.
Gidemedik. Adam, adam da iyi oynuyor bu arada ha. Ya kardeşim sen nesin be? Neyse o. Çok fazla vuramaz herhalde kuleyi. İyi, güzel vurdu ama. Bir kalp atalım adama. <laughs> Heh. Nikhil. Bizimle değilsin. Ve gelsin elmas sandık. Elmas değilmişmiş. Konuşamadım lan. Ben bunu elmas sandık biliyordum ya. Çok moralim bozuktur. Bağa dokunma. Hmm. Deprem büyüsü alalım. Yeni kartlar açıyorum şu an farkındaysanız. Şey oynamıyorum yani. Ver barbara ver bu arada. Adamların barbarları görüyorum hayvan gibi. Bana bir zarar veriyor var ya. Efsanevi geldi bu arada alttan. Çok güzel oldu bu. Hop. Yavrum benim. Ver cızbızımı. İşte bu. Ya cızbız da, <laughs> cızbız aldık da cızbızı kullanır mıyız ya? Cızbızı bunun yerine alabilirim. Bu arada çok güzel kartlar geldi ha. Neyse bir, bir maç daha atalım isterseniz. Bir cızbızı oynayalım. Oğlum inşallah bizi yenmezsin lan. Cızbızı aldık. Ya cızbıza güveniyorum ya. Cızbızım iş yapar. Şimdi nikah o ne ya? Arkadaşlar bu arada elenmiş olabiliriz. Şu mega şövalye kadar var ya, nefret ettiğim bir şey yok ya. Bir şey atmadım bilerek. Şeyimi büyüttüm. Bu arada adam bayağı basmış yani. Mega şövalyesi olması çok kötü aga. Cızbızımı feda ettim onun için. Evet, bunu yaptım.
Buraya prensimizi atalım. Bir de kara prensi attık mı? Hadi oğlum alın lan. Görüyor musun ya? Ağzına sıçayım. Bir öldük be kardeşim ya. Ya cızbız daha demin kullanmadım bu. Yok, cızbızı kullanmadı. Agam mega şövalyesi olması çok kötü ya. Ben bu mega şövalyelere bir şey yapamıyorum agam. Oraya mega şövalye atacak. Gel içeri doğru. Lan oğlum vur şunu artık. Baksana agam, mega şövalye ölmüyor ya. Ölümsüz çar. Adam güzel ittiriyor bu arada. Bu arada mega şövalyesi olmasa biz yenemezdi. Bu nasıl sıçtım mega şövalyesi? Öl lan artık. Geriden oyun kuruyoruz ki. Adam bizi cızbız da bile alır ya. Aha! Oğlum! Maça bak be! <laughs> Vay be! <laughs> Bunu hiç beklemiyordum bu arada. Bir tane de bravo'yu çakalım. Helal olsun. İyi oynadın Diamond. Oynadığım en zor maçlardan bir tanesi buydu bu arada. Ama senin o mega şövalyen olmasa var ya, ben sana gösterirdim. Çok rahat alırdım seni be. Evet. Bu arada elektroşok işe yaradı ya. Elektroşoku kullanacağım. Evet. Videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Var olun.